Köşe vuruşu kullanıyor Fenerbahçe. Kafayı uzatan futbolcu Aykut ve dakika yirmi beş Fenerbahçe kendi sahasında bir sıfır öne geçiyor Petrol Ofisi karşısında. Bir başka Fenerbahçe hata, yine Oğuz'dan güzel pas, bu kez İlker'e. İlker. İlker'in birbirinden şık hareketleri. Ceza alanı içine giriyor İlker. Pası Aykut'a ve Aykut'un golü dakika otuz beş. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Oğuz. Oğuz'dan Bülent'e. Bülent ceza alanı içinde bu pozisyondan sonuç alamıyor. Aygün. Aygün süratle hareketleniyor. Aygün şık hareketlerle sıyrılıyor ancak topu out'a gönderiyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı Fenerbahçe'nin iki sıfırlık üstünlüğüyle sona eriyor. Maçta ikinci yarı. Petrol Ofisi'nin geliştirdiği atak. Vuruş kaleci Engin çok başarılı. Fenerbahçe atağı kaptan Oğuz. Maçta elli ikinci dakika. Oğuz mükemmel vuruyor ve takımını üç sıfır öne geçiriyor. Oğuz gerçekten çok güzel bir golle Fenerbahçe üç sıfır öne geçirdi. Kemalettin. Ara pası güzel. Kemalettin'in vuruşu ve top direkten geri geliyor. Zafer'de kalıyor top. Petrol Ofisi hata Vedat'la gelişiyor. Faruk kaleci Engin'le karşı karşıya ve şimdi durum üç bir. Fenerbahçe üç, Petrol Ofisi bir. Petrol Ofisi'nin gol çabaları var. Sol kanattan gelişen atak. Ceza alanına orta. Nartallo'nun kafa vuruşu ve şimdi durum üç iki. Karşılaşmada yetmiş ikinci dakika. Kemalettin. Aykut. Aykut zor pozisyonda topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe'nin dördüncü golü geliyor. Dakika seksen. Fenerbahçe dört, Petrol Ofisi iki. İkinci yarıda oyuna giren Pingel'in güzel pası Aygün'e. Aygün ceza alanında. Aygün ve Zafer'in müdahalesine hakem Ali Can Lakot penaltı noktasını gösteriyor. Maçta seksen altıncı dakika ikinci yarıda oyuna giren bir başka oyuncu Feyyaz topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe şimdi beş iki önde. Gol Feyyaz. Bülent'in gerilerden uzattığı çok güzel pas Pingel'e. Pingel kafayla aşırıyor topu. Boş kale ve dakika seksen yedi Pingel'in golü maçın skorunu getiriyor. Fenerbahçe altı, Petrol Ofisi iki.